LPG tankı nasıl değişir? LPG tanklarının 10 yıllık ömrü bulunuyor ve muayene sırasında LPG tankının tarihi kontrol edildiğinden aracınız ağır kusurlu olarak muayeneden geçemiyor. Sızdırmazlık raporu da yenilenmesi gerektiğinden bir yetkili servise her şekilde başvurmanız gerekiyor. Kendiniz de tankı değiştirebilirsiniz ama sızdırmazlık raporunu kendiniz veremeyeceğinizden yetkili servise her şekilde gitmeniz gerekiyor. Tankın şamandrasına bağlı olan iki tane gaz borusunu söktükten sonra tankın bağlı olduğu noktalardan da söküp tankı yerinden çıkartıyoruz. Ve sonra da şamandırayı eski tanktan çıkarıyoruz. Yeni tankı yerine taktıktan sonra fazla zarar vermeden gerekli delikleri açıldıktan sonra bağlantı aparatlarıyla yerine sabitliyoruz. Fazlalıkları haliyle kesiyoruz. Gaz borularını tekrar yerine taktıktan sonra şamandırayı kontrol ediyoruz. Burada önemli bir nokta var. Şamandıra üzerindeki conta değiştiriliyor. Diğer konu şamandıranın doğru çalışıp çalışmadığı. Eğer aracınızda çok gaz anında tır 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 diye bir ses gelirse bu gördüğünüz dişlerin kırılmasından ya da atlamasından kaynaklı olduğu ve daha fazla zorlatmanızda kırılabilir ya da yalama yapabilir gibi bir yorum var. Bu yüzden çok fazla dolmadan LPG'yi kestirmeniz lazım. Şamandıra yine aynı gördüğünüz gibi yavaşça takılıyor. Üzerindeki vidalar da iyice sıkıldıktan sonra gaz boru bağlantıları yapılıyor. Bu parça en sağlam parça olarak geçiyor LPG sisteminde. Çok fazla arıza vermeyeceğinden bahsetti usta.
Şimdi gaz boru bağlantılarını yapıyoruz. Hafif 404 ile yağlıyor ve yerine giriş çıkışa göre bağlantısını yapıyor. Siz de giriş çıkışı ona göre kontrol etmeniz gerekiyor ki hatalı bir işlem yapmamanız gerekiyor. Şamandıra üzerinde yönler zaten mevcut. Sonra gaz boruları da sabitleniyor. Bu işlem yapılmışken gaz filtresini de değiştirelim istedik. Ben yaklaşık 8 yıldır ve 80-90 bin kilometre civarında filtreyi değiştirmedim. Şimdi hep birlikte nasıl olduğunu göreceğiz. Haliyle filtre göründüğü gibi beklediğimden aslında çok daha iyi. 10.000 kilometrede değiştirmiş olsaydım çok daha temiz bir filtre karşıma çıkacakmış. Belki bu aynı firmayı kullanmam kaynaklı da olabilir. Diğer filtreyi de kendim değiştirmek istiyorum. Buradaki usta onu değiştirmek istemedi. Gaz kaçakları ve benzeri sorunlar oluşturduğunu, fabrikanın da bunu önermediğini vesaire falan söyledi. Bana çok mantıklı gelmedi. O yüzden kendim değiştirmeyi düşünüyorum. Buradaki filtrenin durumu buysa oradaki filtre çok daha farklı olacağını düşünüyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi filtre takmak ve çıkartmak bu kadar basit ve kontrolü de oldukça basit. Gördüğünüz gibi deterjanlı suyla bağlantı noktalarına sıkıp kontrolü yaptı. Bu kontrol ile muayeneye girdiğimde de elektronik cihazda da herhangi bir sorun çıkmadı. Yani muayeneden geçer notu aldı. Hep birlikte daha güzel işler yapabilmek için kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.